Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Bugün sizlerle birlikte
Arkadaşlar biliyorsunuz 2 hafta önce kardeşim kayboldu başlığı altında bir video atmıştık. O videonun belli dakikalarında bizim numaramız gözüküyor. Benim numaram değil. Kamera arkasında bir arkadaşımın numarası. Bakın hala arıyorlar. Hiç durmadan bir sürü mesaj, car, curt arıyorlar. Şimdi sesini açacağım birazdan ve arayan kişilerle konuşacağız. Takipçilerle konuşmak nasıl bir duygu olacak?
çok güzel bir duygu olacak.
Bak kimseye küfür etmek falan yok.
Ağlayacağım şimdi. Ağlayacağım.
Tamam lan ağlamış. Ağlama lan, tamam. <laughs> Bak kimseye küfür etmek yok. Ama pezemek diyebilirsin. Pezemekten bir şey olmaz. Telefon beni gördüğün şey susuyor. O yüzden telefonu göstermem şimdi, bak susacak. Bak sustu hemen. Sessiz aldı kendini. Alo.
Alo.
Buyurun.
Çınar'la mı görüşüyorum?
Yok yok, Çınar benim. Batuhan abimle konuşuyordum. Alo, ne istemiştiniz? Ben Çınar Efe, yurt dışı kargo.
Yurt dışı kargo, yurt içi de değil, yurt dışına bağladı direkt. <laughs>
Selamünaleyküm, ben Çınar, ne diyecektiniz?
Instagram'dan gördüm ben sizin numaranızı. Oradan buldum.
Tanışalım, adınız ne?
Ya YouTube videosuna numaramız yayılmış. Biz de hazır yayılmış derken yayılmış dedik zaten. Numarayı paylaştık. Sizlerle konuşuyoruz işte. Şu an YouTube videosu çekiyoruz. İsmi ne senin?
Ben
Barancım selamlar sana videodan. Videoyu izleyecek misin?
izlerim videoyu.
Like atar mısın?
Atarım.
Söz ver.
Söz.
Bak yorumların hepsine bakacağım Baran. Yorumunu beğeneceğim, tamam mı?
Tamam.
Var mı bizden bir isteğin?
Yok.
Tamam canım, hadi kendine dikkat et.
Hadi bay bay, seni çok seviyorum.
Ben hemen başka bir arar şimdi. Ben biliyorum, ben biliyorum ya.
Daha koymadın ya da elini koymadın.
<laughs> Ben biliyorum. Alo. Kapattı direkt ya. Ses çıkarmak, ses çıkarmak.
Ah.
Tamam ben bak korkutayım mı? Alo.
Alo.
Buyurun. Ya oğlum bu sesi yaptığında kapatıyorlar.
Ya ama böyle yapma, yapma.
Tamam tamam tamam, normal. Kadın sesi yapacağım.
Hop, ben yapayım birazcık.
Yap hadi.
Alo, buyurun.
Alo.
Kimle görüşüyorum acaba?
Çınar.
Ben Çınar değilim. Yanlış numarayı yaydın herhalde.
<laughs> Alo.
<laughs>
Arkadaşlar şaka mıdır bu? Biri de özelden arıyor. Özelden aramak ne yani? Alo.
Alo.
Buyurun.
Merhaba.
Merhabalar.
Abi ben Instagram'dan gördüm.
Evet.
Nasılsın abi?
İyi canım, sen nasılsın?
İyiyim ben de, teşekkürler.
Selamun aleyküm eyyam dünya Müslümanız.
<laughs> Aleykümselam.
Ben Çınar Efe, selamun aleyküm. Nasılsın? İyi misin kardeş?
Buga bağladı, buga.
İyi misin kardeş?
Nasılsın abi?
Abi derken ben 6 yaşındayım. Küçüğüm ben. Sen büyüksün.
Nasılsın kardeşim?
Selamun aleyküm. Ne diyordun?
Bak nasılsın diyor sana. Cevap ver, konuş be, sakince konuş.
Ben Çınar Efe, 6 yaşındayım. Ve Bursa'da doğdum, Bursa'da yaşıyorum. Sen nerede yaşadın da kaç yaşındasın? Adın ne?
13 yaşındayım, Bursa'da doğdum.
Bursa. Aa, bu da Bursa'da doğmuş bak.
Aa, ben de burada doğdum.
Burada oturuyorum.
Aa sen de konu açık adres de verelim hazır videodayken.
<laughs>
Hayır.
İsmin ne canım senin?
Nisa.
Nisa, videolarımızı izliyor musun?
Tabii ki de.
Like atıyor mu? Doğru söyle.
Vallahi atıyorum.
Lan.
Ama Instagram'dan, TikTok'tan değil, YouTube'dan.
Abi kız mı lan?
YouTube'dan. Evet.
Gerçekten izliyor musun?
Gerçekten izliyorum.
Dün attığımız video neydi?
Dün attığınız videoyu bilmiyorum.
Ayıp sana. Gerçekten ayıp sana.
Dur bir şey söyleyeceğim. Kız mısın erkek misin?
Kızım tabii ki de. <laughs> Nisa olduğuna göre adım.
Ha, adı Nisa. Bak kız olduğunu duyunca var ya seviniyor bu, seviniyor.
Oh. Oh. Oh.
Var ya bu. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.
Sen de. Kapatıyorum bak. Arayacaklar.
Yok böyle bir şey ya. Alo buyurun kardeş.
Alo.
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 Tamam tut ya.
Alo.
Ben Çınar Efe nasılsın, iyi misin?
Kıskanıyor var ya, kıskanıyor.
Kimle görüşüyorum? Kız erkek adı ne?
Abi sen misin?
Evet benim. Yanımda da Çınar Efe var. Nasılsınız?
Dur bir tehdit olun, bir şey söyleyeceğim. Bir tehdit olun, bir tehdit olun.
Tamam.
Adın ne? Kız mısın erkek misin şu anda? Onu söyle bana. Ah, ama.
Isırdım tutsak.
Ne?
Canlarım şimdi kendinizi tanıtın. Canlarım kendinizi tanıtın. Çınar şimdi sizi dinliyor, ben de dinliyorum.
Ben Tuğba Nur Gök abi.
Tuğba Nurcuğum memnun oldum.
Ben de memnun oldum şimdi. Şeyini söyle. Kaç yaşındasın?
Ne bir daha söyle canım?
Meryem.
Meryemciğim memnun oldum.
Ben de.
Instagram'dan seni takip ediyorum. Hatta bakabilirsin takipçilerine.
Canımsın. Çok teşekkür ederim.
Abi şu an videoda mısın?
Evet, 2 hafta sonra görürsün videoda kendini.
Var mıyım? Görüşürüz abi.
Hadi bye.
Bay bay.
Bay bay abi.
Hemen başka bir arıyor. Alo.
Alo.
Hocam düğünde misin?
Evet düğündeyim.
Konum at da gerek, biz de oynayak.
Atıyorum abi, gelir misin?
<laughs> Nerede düğün?
Adana'dayım, Adana'da.
Abo çok uzak, gelemem maalesef, 1000 kilometre. Nasılsın kardeşim, iyi misin?
İyi abi, ne yapalım, düğünde öyle canım sıkıldı. Instagram'da takılırken seni gördüm.
İyi, güzel.
Sen nasılsın, iyi misin?
Efendim?
Sen nasılsın, iyi misin, iyi misin?
Bu kim biliyor musun konuşan?
Batuhan ya da Bora, tam hatırlamıyorum. Kardeşin abi.
Kardeşim Çınar.
Çınar evet.
İşte o sana nasılsın dedi, cevap vermedi, sinirlendi o da.
He, iyiyim ya, düğündeyim, ses biraz fazla.
İyi canım benim, sen düğünde eğlenmene bak.
Ya tamam.
Biz şimdi başka arayanlarla konuşalım, olur mu?
Olur abi, hadi görüşürüz.
Hadi Allah'a emanet. Arkadaşlar bir sürü mesaj geliyor. Şu mesajları merak ediyorum. Bir dakika, şu anlık açmayacağım şeyi. Bir dakika. Ne mesaj atmışlar ona bir bakalım bir. Abi arıyor maç. Beni hiç fark etmiyorsun, sizin oralarda oturuyorum. Şöyle bir mesaj.
Sen aşkı anlamam bilmez. Gül ağlama.
Birine demiş. Hatta Bursaspor formalı kardeşin gelmiş size fotoğraf çekilmeye demiş. <laughs> Burak abi cevap ver. Burak abi. Ben Burak mıyım? <laughs> Merhaba, ben sizi çok izliyorum. Çınar kayboldu demişsiniz. Ben de oradan aldım numaranızı. Numaramı oradan almış. Lan iyi mesaj geliyor ha. Ne yazmış? Biri sağ yazmış. Ben de as diye cevap atıyorum. As. Dur biri arıyor şimdi, onu bir açalım ya.
Selamun aleyküm kardeş. Ben Çınar Efe, 6 yaşındayım.
Ben de Ahmet.
Ahmet kaç yaşındasın? Mesleğin ne? Nerede çalışıyorsun?
15 yaşındayım.
Peki mesleğin ne?
Mesleğim yok.
Ahmet takip ediyor musun bizi?
Takip ederim abi.
Ahmet dur, Çınar dövecek şimdi beni Ahmet. <laughs> Instagram'dan mı ediyorsun sadece Ahmet?
Instagram'dan ediyorum, YouTube'dan da videolarınızı izliyorum arada.
Bak şimdi bak. Diyorsun ki YouTube'dan videolarınızı izliyorum. Aboneyim demiyorsun. İzliyorum diyorsun.
Aboneyimdir herhalde çünkü sizin viral videonuz var. Ne bakıyorum pezevenk falan var ya.
Evet.
Ondan beri hep takip falan da ediyorum. Bayağı videolarınızı izliyorum.
Oo, yaklaşık 2 sene olacak. Helal olsun. Tebrik ederim canım be.
Abi nasılsınız, iyi misiniz?
İyiyiz canım, video çekiyoruz öyle. Numara zaten yayılmıştı. Dedik arayanlarla konuşalım.
Ha, iyi yapmışsınız.
Öyle. Çınar sana pedemek desin mi? İçinde bak şu an o ürperti var. Bir desin mi sana?
Desin.
Ne yakınlaşıyor lan? Pedemek!
Kapatıyoruz biz canım. Var mı bir isteğin?
Yok abi, canınızın sağlığı, iyi günler.
Hadi görüşürüz ya. Yok abi ne ya? İstesene 2,5 milyon dolar falan bir şey iste. Yok abi deyip kapatalım.
Bu da hemen baba diyorlar. Abi lütfen konuşma.
Hayır babası değil, normal aç konuş. Gerçekten normal konuş Çınar.
Aa. Merhaba, nasılsın? Dostum.
Alo.
Alo, adın ne? Nasılsın? İyi misin?
İyiyim, sen nasılsın canımın içi?
Sen nasılsın? Nasılsın? Canım içi kaymak bir de. Nasılsın sen?
<laughs>
İyiyim ya bir tanem benim. Batuhan abi sen nasılsın?
İyiyim canım, teşekkür ederim.
Abi beni videoya koysana ya.
Şu an videodasın zaten.
Videoya selamlar. Buradan Veysel arkadaşıma, Fatih arkadaşıma selam yolluyorum abi.
<laughs> Aleykümselam.
Sizi çok seviyorum abi.
Biz de sizi çok seviyoruz canım.
Tamam abi.
İzlemeye devam, like atmaya devam. Tamam mı?
Tamam aşkıma söyle, selamım var.
<laughs> Aşk kitap. <laughs> Aşk kitap.
Aleyküm selam, aleyküm selam.
Tamam canımın içi, hadi görüşürüz.
Hadi bay bay.
Hadi bay bay canımın içi.
Bay bay bebeğim.
Bu buna aşık mı olmuş?
<laughs> Ulan.
Sen diyorsun.
Bir hemen başka biri arıyor.
Dur ben. Alo.
Alo.
Nasılsın kardeş?
İyiyim kardeş. Sen nasılsın?
Bir dakika, bir dakika. Çınar şu an konuştuğunda böyle hani sesini kalın yapmaya çalışıyor ya. İnanıyor musun? Çınar olduğu anlaşılıyor değil mi?
Anlaşılıyor.
Bak bir de ben yapayım bak. Mesela kadın sesi yapacağım. Alo. Merhabalar. Merhabalar. Bir tık inandırıcı değil mi bir tık?
Ben kafanı.
Harbi hiç inandırıcı değil mi?
Değil.
Ya insan ya şurada bak senin yüzünden dayak yiyorum şu an ya. Bak.
Tam şu an videoda değil mi?
Evet şu an videoda.
Tam benim ismim Belinay. Ben Eren çok seviyorum.
Bir dakika, bir dakika dur şimdi Belinay. Eren bak Belinay seni çok seviyormuş.
Bu.
Şu Belinay'a ufak bir yüz ver şöyle, aranızı yapın oğlum. Hayat kısa, tamam mı? Aa dedim Belinay.
Tamam, teşekkür ederim.
Bu dememin karşında like'ını, aboneni alırım.
Kesinlikle.
Tamam hadi 2 hafta sonra görüşürüz.
Görüşürüz.
Hadi. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor oğlum? <laughs> Kıza bak ya, resmen Aşk-ı Memnu'ya döndü bura. Şimdi bak burada bekleyin siz. Ben bir tane telefon şimdi getireceğim. Arkadan karakol sesi açacağım. Böyle bir insanları trollemeye çalışalım. Dur. Burada durun. Geliyorum.
Ben de gideyim.
Hayır sen dur orada, geliyorum ben şimdi.
Abim de gitti, yatıma bakayım. Kolamı da içeyim.
Ne getirdim? Çınar'ın tabletini getirdim. <laughs> Bu tableti herkes hatırlar. Kışkırtmadan aldım tablet. Karakol müziği açalım. Tablet o kadar çok kasıyor ki.
Ya git git ne katmasın.
Aha bizim kanal açık en son. Vallahi bizim kanalda bir şeyler izliyormuş.
Anton izleyecektim işte.
Batuhan Boya ama bak. Bora R'leri söylemeye. Soyadımı söyle bakayım bir.
Batuhan Boya derken bir arıyor.
Boya.
Ben konuşayım sen yap.
Tamam dur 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 açma şimdi açma. Dur şimdi açma şuradan.
Ne diyor abi?
Alo.
Gerçekten.
Alo.
Alo.
Nerede aldın bu numarayı sen?
Nereden mi aldım? Instagram'dan.
İnsanlar niye arıyorsun?
Batuhan abi.
Batuhan abin kim?
Sensin abi.
<laughs> Oğlum ya insan bir bozuntuya vermez ya. Polis molis sanarsa kapatır direkt yüzüme ya. Nasıl anladın benim olduğumu?
Zaten.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim abi, sen nasılsın?
Teşekkür ederim canım, iyiyim Allah'a şükür.
Abi sana Yağız, Fatih ile Veysel'e selam söylüyorum diye biri aradı mı?
Aradı. Bak bunda siz teşkilat mısınız oğlum?
İşte ben de Fatih'im.
Fatih teşkilat mısınız siz? Sen kime selam söyleyeceksin?
Ne, ben ilk gördüm işte hikayeyi, sonra ona söyledim.
İkon.
Bak yanımda kim var bak. Yanımda kim var?
Çınar Efe Ankara Polit.
Ankara polis.
<laughs> Ankara Caddesi.
Size bir ihbarım var.
Aha ihbar varmış.
Niye insanları arıyordun lan?
Hayır <laughs> hayır hayır, bizi tanıyor, bizi tanıyor.
Haddi! Evet tamam.
Ah.
Nasılsın, iyi misin canım benim? Canımın içi.
İyiyim canımın içi.
O taş kakışka.
<laughs> Kardeşim bizi videolarımızı izliyor musun?
Evet.
Al sen konuş ya, tamam sen konuş bakayım, ne konuşamıyorsun ki?
Nasılsın, iyi misin?
Sürekli aynı şey, bak izleyin şimdi. İzleyin.
İyiyim, sen nasılsın canımın içi?
Ben de iyiyim canımın içi. Seni çok seviyorum. Bizi takip ediyor musun?
Evet.
Video yayımı da beğeniyor musun? Güzel mi videolarımız?
Evet çok güzel. Bayağı eğleniyorum.
Bak tokat yedim. Niye tokat atıyorsun bana?
Ya bana bir şey söyledin mi? Bana da bir 5 dakika duyar mısın?
Abi.
Niye bana küfür ediyorsun?
Sana küfür etmedim. Hadi kendine iyi bak. Bay bay.
Bay bay.
Bay bay abi.
Al sen konuş. Kurban olayım. Al. Al.
Alo.
Alo.
Nasılsın beyefendi?
Efendim aşkım.
Aba ne aşkım lan?
Ya ne aşkım Çınar Efe'yim ben ya.
<laughs>
Hiç mi utanmıyorsun?
Alo.
Bir şey diyeceğim.
Buyurun.
Ben Belinay.
Belinay ne oldu ya? Eren'e kavuşamadın mı hala?
Yok şey orayı keser misiniz?
Belinay kesemem, şu an kayıt işleniyor bile. Ne oldu Belinay ya? Hiç soyadını söylemedim ki. Bilmez kimse seni.
Ha, o zaman soy <laughs> isminin olduğu yere bipleyin tamam mı?
Tamam o zaman bipleyin. <laughs> Niye? Niye ne oldu?
Olsun öyle yapın tamam mı?
Beni üzülme, ben seni yerim.
Tamam mı?
Tamam Belinay.
Tamam tamam. Oraya bip bip ettiğin için bip bip.
Tamam abone olacağım.
Tamam hadi bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar maalesef bir videomuzun daha sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Kanalıma abone olmayı.
Ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Bu numarayı değiştireceğim. Gene böyle bir video çekeriz ama bu numarayı çıkaracağım, yani kullanmayacağım. Video sırasında gene kullanırım. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.
Eğlenceli ama insanlar harbi seviyormuş bizi.
Evet.
Seni seviyorlarmış.
Ama bu arada videomu kapat.
Yanağımızı ısırdın Çınar, perişan ettin beni. Gel lan gel lan.
İyi oldu. Ah! Ah!
Ah! Bırak, bırak lan bırak. Lan hadi, hadi görüşürüz hadi hadi. Hadi.
Gel bana.
Ay!